Burada gördüğünüz gibi baskısını, balatasını söktük. Değerli izleyenler, bakın gördüğünüz gibi ne olmuş? Baskımız, balatamız yanmış. Yanma olayı buna diyoruz. Ve tamamen berçinlere gelmiş. Bu çok önemli. Evet, arabaya gaz verdiğinizde araba gaz yer ama araba bir türlü gitmez. Olay bu. Debriyaj baskı balata yanmış. Yani zamanında bitme değil. Aracı zorlamadan dolayı artık e, kış sezonunda herhangi bir yere çamura saplandığında yahut da zorlu bir yokuşta araba yüklüyse bu gördüğünüz gibi zorlama yapmış. O zorlamadan dolayı balatayı tamamen bitirmiş. Peki yenisi nasıl oluyor? Hemen değerli izleyenler onları da piston izleyicilerine gösterelim. Gördüğünüz gibi berçinler var. Gördüğünüz gibi berçin seviyesi tamamen bitmiş. Aynı şekilde böyle orijinal bir balatayla beraber, tabi balata yanınca baskı da yanıyor bu şekilde. Evet. Bu şekilde takım halinde oluyor. Aynı şekilde debriyajın rulmanı, balatası. Bunu bu şekilde yeniliyoruz araca. Evet. Değerli izleyenleri piston bilgilendirdi. Araçlarımızı zorlamayalım. Normal kullanalım. Çünkü bir baskı balatanın ömrü yüz binde yüz elli bin kilometre arasında gider. Ama zorlama yaparsanız, aşırı yükleme yaparsanız ne oluyor? Yanma meydana geliyor. Evet, piston sizi bilgilendirdi.